Herkese merhaba efendim. Savannah'dayız. Tatilimizin ikinci günündeyiz. Bugün planımız şu. Biraz müze gezmek, dışarılarda gezmek, güneşi batırmak ve tekrar Atlanta'ya dönmek. Şu anda bir tane müzeye geldik. Ekip dağıldı biraz. Ekip beraber geziyor. Telfair. Evet, yanlış söylemiyorum galiba. Telfair müzeye geldik. Biraz burası modern sanat. Ondan sonra birkaç böyle sergi var. Küçük, çok küçük bir müze. Yani müze ama yani <laughs> müzelik bir müze. Ee, iki tane müze gezeceğiz. Adam başı yirmi dolarmış. İki müzenin fiyatı yirmi dolarmış. Ee, öbür müzeyi hatırlamıyorum şu anda hangisine gideceğimizi. Çocuklar ayarladılar çünkü. Öyle geziyoruz. Ee, yani çok ilginç şeyler var. Ee, şöyle söyleyeyim. Baya böyle tabak çanak falan koymuşlar. Çatal bıçak koymuşlar. Ve işte bin sekiz yüzlerde bilmem kimden kalan falan gibi. Yani bin sekiz yüz küsürleri böyle sergileyecek kadar durumdalar yani. Amerika'da tabii böyle müzeler tarih, herhalde tarih olmadığı için. Yani şimdi ukalalık da yapmıyorum ama çok fazla geçmiş bir tarih olmadığı için böyle tarihi eserlerin olduğu bir müze falan filan yok. Evet. Ee, daha önce Chicago'da da çekmiştik. Orası bir böyle şey müzesiydi. Hmm, böyle hayvanların içinde doldurulup sergilendiği bir müzeydi. Yani orası da böyle bir tarihi müze değildi. Şimdi halıların olduğu bir bölüm varmış. Oraya gireceğim. Orayı göstereceğim size. Gezimiz devam ediyor. Evet, sakin bir yer. Burada İran halıları varmış. Onları sergiliyorlarmış. Evet, görüyorsunuz bu şekilde. Yani çok sakin. Ekip de geziyor. Ben de onlarla beraber geziyorum. Evet. Bizden başka da kimse yok bu bölümde. Evet, gençleri yakaladım, gidiyoruz. O tarafa doğru. Hmm. Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet.
Merhabalar, Erdem Bey nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
<laughs> İyiyiz. İkinci gündeyiz, geziyoruz.
Evet.
Ne diyorsun bu müze hakkında?
Telfair Müzesi'ndeyiz.
Evet.
Ya müze basit başladı biraz açıkçası. Böyle çok enteresan şeyler görmedik. Ama buralar daha estetik, çok hoşumuza gitti. Bunu gördün mü abi?
Evet.
Burayı çok güzel yapmışlar. Bak gölgeler falan tavandaki, yerdeki. E, deminki yeri de belki çekmişsindir.
Hmm.
O bahçe vardı ya. Görsel bahçe.
Hmm. O orayı çekmedim ya.
Kelebekler falan vardı. Orası çok güzeldi. Ha.
Onu onu çekmedim. Yani ben dedim ki müzelik bir müze. Yani gerçekten hiçbir şey yok müzede.
İyi dedin abi, evet.
Tarih olmadığı için belki de.
<laughs> Aynen aynen aynen. Biraz boştu başı. Şu an biraz daha estetikleşti ama bakalım ne göreceğiz bilmiyoruz ki. İki bina var biliyorsun, bu bir, bir de karşı tarafında varmış.
Evet.
Onu da gezeceğiz. Bakalım bakalım, biz de yeni görüyoruz.
O zaman takipçilerimizle beraber gezelim. Servet Hanım tabii sürekli fotoğraf peşinde. Ee, Servet Hanım.
Siz ki müze seven bir insansınız, bu müze hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bayıldım.
Bayıldınız mı?
Bayıldım.
Ben çok sevmedim çünkü çok fazla eser yok.
Ama şimdi bu küçücük bir müze.
Değişik. E işte o yüzden sevmedim.
Ama içerisindeki mesela şu çok güzel. Mutfak eşyaları var. <laughs> Mutfak eşyaları var.
Anladım.
İran halısı var. Ben sevdim, bayıldım.
Evet. Vera Hanım'ın ilk müze gezisi bu. Evet, o yüzden biraz şaşkın. Ama mutlu diye düşünüyorum. İlk defa doğduğundan beri ilk defa beraber müze geziyoruz Vera ile beraber. Evet. Yusuf, bu çoğu müzede görmediğim bir şey. Böyle üç boyutlu bir şey yapmışlar. Dört boyutlu şey olsun diye. Evet, bu şekilde. Bir de böyle şey koymuşlar farkındaysan. Böyle şablonlar koymuşlar, kağıt koymuşlar, kalem koymuşlar. Gelen çalışsın diye. Böyle eserlerden var işte. O mesela bir yemek takımı ya. İşte ne zamandan kalmış? bin sekiz yüz onlardan kalmış, yirmilerden kalmış, işte nereden geldiği falan diyor. Yani bunları, bunları sergileyecek kadar tarih yok. <laughs> Bana garip geliyor, bilmiyorum. Biz mesela Ankara'ya gittiğimizde Ankara'da işte Medeniyetler Müzesi'ni geziyorsun. Yani ne zamanlardan kalan şeyler var, eserler var. İnsan tabii böyle hayret ediyor yani. Her döneme ait eserler var işte, ne bileyim. Osmanlı ile ilgili bir müzeye gitseniz hani bin üç yüzler, bin dört yüzler, yok sikkeler, bilmem neler falan filan bir sürü bir şey görüyorsunuz. Burada tabii gördüğünüz gibi bu adamın şeyiymiş galiba. Koleksiyonu ya da işte hediye ettiği bir şey zannedersem. bin sekiz yüz altmış bir görüyorsunuz. Evet. Burayı da göstereyim. İşte bin sekiz yüz kırklar, elliler. Ne o? Tabak çanak. Yani benim için yüz elli yıllık bir şey tarihi eser değil ya da ha motifleri, işlemesi, işçiliği falan hani sanatsal bir değeri olduğu için mi sergileniyor? Evet, olabilir. O da olabilir. O da benim cehaletim olmuş olabilir tabii. Biraz da şu tarafı göstereyim size. Burada porselenler varmış. bin yedi yüz altmışlar. Bunlar biraz daha eski tarih. Yani. Evet. Gördüğünüz gibi. Çok sade ve çok küçük bir müze aslında. Bir yerde mesela şey yapanları gördük. Herhalde resim kursu falan alıyorlardı. İnanılmaz güzel böyle bir tane, e, manken oturmuş. Canlı manken. Onu çekiyorlardı. Öyle sakin. Çok da kimsenin olmadığı bir müze. Böyle eserler de var. Görüyorsunuz. Neresiymiş? Diyor ki Fransa ya da İngiltere'den olabilir diyor. bin sekiz yüz kırklar. Evet. Southeast Asian demiş. Asia.
Evet, böyle böyle eserler var. Dediğim gibi çok sakin ya, çok sade, çok sakin. Hmm, kimsenin olmadığı. Biz tabii yurt dışına gittiğimiz zaman, Türkiye'den Avrupa'ya gittiğimiz zaman, müze gezdiğimiz zaman birçok şey görebiliyorduk, bulabiliyorduk. Ee, bu bana çok gerçekten yavan bir müze geldi. Dediğim gibi belki de bu benim cehaletim olabilir. Bir tane arkadaşımız söyledi, onu bilmiyorum tabii. İzliyorsa selam olsun buradan. Ee, daha doğrusu Servet'e söylemiş. Ee, şeyin hmm, Forrest Gump'ın filmde oturduğu, filmin başından sonuna kadar oturduğu e, bankı sergiledikleri bir sergi varmış ama şey, bir müze varmış ama oraya gidemeyeceğiz. Bizim ekip geldi. Çok sakin bir müze ya. Çok sade değil mi? Çok az eser var.
Evet.
Çok böyle bizim gezdiğimiz Avrupa'daki eserler, şeyler gibi müzeler.
Çok eser gibi de değil bu arada.
Evet.
Kişi, e, evet, kişisel eşyalar, evet, bulamadım adını.
Kişisel eşyalarmış gibi. Bir de en, en, en yaşlısı bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli, yani yüz elli yıllık, iki yüz yıllık yok yani neredeyse eserler ya da işte şeyler, eşyalar, neyse artık ona ne diyeceksek.
Hmm.
Evet ama kızımız ilk defa bugün müze geziyor.
İçerisi iyiydi.
Biraz coşkulu. Kızım.
Chicago'da da gezdi. Müze.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
E T veren.
Evet, Chicago'da da gezmişti bizimle. Doğru söylüyorsun. Ben unutmuşum. İlk defa da bir şey görüyorum. Ee, bir bölümde bir tane görevli gördüm. Dokunmayın falan diyorlar. Evet, bizimle beraber gezenler de var. Burası da bir sanatçının eserlerinin sergilendiği bir bölüm, bir oda. Tabii bu acaba böyle hani bir zaman içerisinde mi e, sergileniyor bu eserleri, yoksa sürekli kalıcı mı, onu çok bilmiyorum. Sorabileceğimiz kimse de yok. Duvarda herhangi bir açıklama da yok. O yüzden okuyamıyoruz. Böyle eserler yapmış. Biz de kızımla geziyoruz. Evet. Kızımla geziyoruz değil mi kızım? Hadi gel çıkalım biz seninle. Şöyle odadan çıkalım dışarıya doğru. Biraz heykellerden de tırstı. <laughs> Çok çirkin heykeller vardı, çekemedim o yüzden. Onlardan da tırstı. Kucağıma geldi hemen şimdi. Öyle bakınıyoruz biz de. Şimdi bir de şu karşı tarafta bir oda var. Oraya doğru gidelim bakalım. Evet, bitirdik. Burası girişiydi müzenin. Şimdi diğer bir binayı gezeceğiz. İşte dediğim gibi iki müze yirmi dolardı. Girişi burasıydı. Ee, şimdi girişte biz onu göstermek istiyorum. Girişte şuradan bir tane şunları doldurduk. Kutuya attık mail adresimizi, ismimizi ve şu kutunun içerisinde şu oyuncaktan kaç tane olduğunu tahmin ettik.
Ee, aslında amaç şey, görüyorsunuz burada. Bayağı mail adreslerini çekmek için yaptıkları çok güzel bir numara. Biz de düştük. Mail adresimizi verdik, doldurduk. Belki bir şey kazanacağız diye. Ama aslında esasen mail adresi toplamak için. Burada çünkü Amerika'da gerçekten şey önemli. Bilgi, mail, yani şey insanlara ulaşmak.
Ben şuradan geçeceğim Vera'yla.
Evet, siz oradan geçin. Hmm, durum o yani. Havada yağacak mı yağmayacak mı belli değil. Çıktık dışarıya. Ee, şehrin merkezindeyiz. Savannah'dayız. Şimdi bir tane daha gezeceğimiz müze var. İkinci gezeceğimiz müze de burası. Oraya doğru gidiyoruz. Teyze arabasının üzerine böyle şeyi koymuş. Resim yapıyor. Evet. Servet Hanım da çekiyor bir taraftan. Biz de gidiyoruz. Geçelim bakalım içeriye doğru. Burası da müzenin manzarası. Az önceki abla oradan burayı çiziyor. Evet, girdik içeriye. Burası tabii gift falan.
Bir saniye. And um, şunu şurada bir söyleyeyim de. Can I ask you something?
Girişe girdik.
Um, so we are doing a YouTube video. Um, he's kind of famous, he's an influencer. What is there interesting about, like, what, what uh, facts should we give about this uh, museum?
Um, it really just depends, but I will tell you that they, they don't allow filming in the building.
None?
Mm-mm, unfortunately, no, they do not.
Okay.
So.
Evet, burası böyle bir oda, salon. Şöyle çekeyim ben.
Sen böyle gel, ben böyle geleyim.
Evet. Şömine kısmı. Yukarı kadar çıkabiliriz. Girişi şuradan girdik biz. Burası şöyle, aslında burası bir evmiş. Şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz. Burası aslında bir evmiş. Yukarıya çıkabiliriz. Ee, ve bu ev Jenny Telfair diye bir kadına aitmiş. Aynı zamanda Jenny Telfair Amerika'da ilk... Ağlama kızım, ben buradayım. Annenin peşine mi istiyorsun? Dur bir saniye. Tamam dur bekle. Bekleyelim burada. Hadi anneyi bekleyelim, ağlama sen. Kucağımda biraz huysuzlanmaya başladı. Heh, buradayız, oturuyoruz. Evet, burası dediğim gibi Jenny Telfair'e ait bir yermiş ve e, evmiş. İlk varis kalmış. Bu ev ona e, vasiyetle kalmış. Amerika'da eskiden kadınlara vasiyet verilmiyormuş. İlk vasiyet üzerine alan kadınmış. Ve Jenny Telfair burayı müze haline getirmiş. Müze haline getirmiş. Altı katlıymış. Kaç kat dediler ya? üç dört katlı dediler. Alt katlı da var. Böyle bir hale getirmiş. Evet. İlk müze evini müze haline getiren kadınmış Amerika'da diye bir bilgi geldi şimdi. Evet. Böyle bir salonu var. Köşede şöminesi var. Böyle eserler sergilemişler. Fatih Bey Jenny Telfair'dan bahsediyordum ben de.
Evet.
Evet, burası onun eviymiş. Ailesinin eviymiş.
Evet, eskiden ailesinin eviymiş, ona miras kalmış ve o da müze haline döndüren ilk kadınmış.
Miras kalmış. Kadınmış. Evet.
Abi bak, bu da hayatın geçiciliğini ve acıyla zevkin, aşkın bir arada olduğunu anlatan bir tabloymuş. Burada çocuk, bir bebek aynen başlıyor, çıkıyor.
Hmm, çocukluk merdivenleri tırmanıyor.
Daha sonra şu aşkı sembolize ediyormuş. İşte adam e, kızı öpüyor falan.
Evleniyor. Ha ha.
Ondan sonra işte pain, sorrow, um, acı, kan ve gözyaşı.
Acılar, yaşlılık ve ölüme doğru giden.
Şöyle yaşlılık dönemleri falan.
Aa, işte sanat be.
Şu bak, tam Türkiye'deki teyzelere benzemiyor mu?
<laughs> Evet. Anadolu kadını.
Anadolu teyzelerimize. Evet.
Şöyle insanları kıskanıyorum bakın. Bayağı tablonun önüne geçmiş. İnceliyorlar. Ama tablo da gerçekten güzel bir tablo. Evet. Gördüğünüz gibi. Vallahi Vera Hanım bana gezdirmiyor. Yani istemedi de. Şöyle alt katı da var aslında. Ama tabii izleme, gidip görme şansım yok. Çünkü Vera Hanım'ın peşindeyiz. Hadi çık bakalım. Evet, müzeden çıktık. Böyle turist gezdiriyorlar. Ve pedal çeviriyorlar. Değil mi Fatih?
Evet.
Burada insan yani şoför, şoför pedal çeviriyor mu?
And cycle.
Yok.
Şoför çevirmiyor direksiyonda.
Şoför direksiyon oturuyor.
Bunlar pedal çevirirken bir şeyler içiyor gibi bir konsept yapmışlar.
Yapmışlar.
Aynen. İçecekler veriyorlar sanırım.
Ha.
Gezerken şehri aynı zamanda spor yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda soğuk içeceğin keyfini çıkarıyorsunuz.
Hmm. Güzel.
Böyle eğleniyorsunuz da.
Evet. Bir grup galiba çünkü hepsi aynı tişört giymiş.
Evet. Evet.
Hatta gelin var galiba.
O gelinmiş, evet.
Ha, kız arkadaşlarıyla. Evet efendim, Savannah'daki ikinci günümüzde müze gezimizi tamamladık. Devam ediyoruz. Bu videoyu bence burada kapatalım, değil mi kızım? İnsanlar kısıl, sıkılmadan izlesinler. Bizi beğenirseniz ee, videolarımızı yorum yaparsanız sevinirim. Abone olursanız da seviniriz. Vera'yla beraber. Şimdilik bizden bu kadar ama devam edeceğiz gezmeye. Devam ediyoruz. Ee, bizi izlemeye devam edin efendim. Kendinize iyi bakın. Evet.